Kaçmak mı? Suzan, bu sadece bir iş gezisi.
E, bunu ben de biliyorum Ömer. İş, iş, iş. Aslına bakarsan ben de tam çıkmak üzereydim. Hemen gidip ağda. Yani Elma Dağı'da alışveriş yapmam gerek.
Merak etmeyin efendim. Kalacağınız otelin yakınında bir köpek eğitim merkezi var. Orada bu cinsleri çok güzel eğitiyorlarmış.
Pertev, sence Suzan'ın benimle İzmir'e gelmesinin altında gizli bir niyet mi var? Yani anlarsın ya.
Yani şey mi? Yok yok canım, sanmam. Daha demin bana çocuklar sizinle gelemediği için ne kadar üzgün olduğunu söylüyordu.
Sahi mi?
Evet. Evet sahi.
Evet. Belki de Suzan haklı. Bu seyahat çocuklar için son derece eğitici olabilir. Ama ne yazık ki otelde sadece iki tane boş oda var. Acaba Suzan odasını bizim kızlarla birlikte paylaşmaktan rahatsız olur mu?
Hiç sanmam. Suzan Hanım'ın kiminle yattığım hiç fark etmez dediğini günde en az elli kez duyuyorum.